Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine köklü sayıların 7. testiyle devam ediyoruz. Burada bir bilgimiz var arkadaşlar. Hacim formülünü vermiş. Hacim formülünü biz zaten biliyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik demektir, değil mi? Tamam. Pembe renkli dikdörtgenler prizmasının 3 farklı yüzeyine sırasıyla özdeş sarı renkli karelerden 3, 4 ve 6 tanesi şekildeki gibi yapıştırılmış. 3, 4 ve 6 tanesi arkadaşlar. Tamam. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi 168 olduğuna göre CG değeri kaç santimetredir? Bunun hacmini bulmak için benim taban alanına ve yüksekliğine ihtiyacım var. Arkadaşlar bunlar özdeş olduğundan dolayı ben bunların bir kenarına K diyecek olursam şu uzunluk ne olacak arkadaşlar? 3K tabanın bir kenarı. Burası da arkadaşlar 6 tanesi olduğundan dolayı bakın burası 6K. Burasıyla bakın burası eşit. Haliyle BC uzunluğu eşit. Bakın taban alanının kenarlarını bulduk. 6K çarpı 3K. Yüksekliğe ihtiyacım var. Bakın burada da 4 tane K var. Yani taban alanımız bizim 6K çarpı 3K çarpı yüksekliğimiz de 4K. Bu 168'e eşitmiş arkadaşlar. Değil mi? Şimdi buradan sadeleştirme de yapalım. Bak 4 ile 3 çarparsam 12. 168'i 12'ye bölersem 14 olacak. 2 ile sadeleştirirsem 3, 2 ile sadeleştirirsem 7. 3 tane K var arkadaşlar. K küp, 3K küp eşittir 7. K küp de buradan ne olacak? 7 bölü 3 olmuş olacak. Peki bizden ne istiyor? CG değeri. CG değeri de arkadaşlar 3K değil mi? Ben buradan K'yı bulayım. Her tarafın küp kökünü alacak olursam, değil mi arkadaşlar? K buradan küp kök 7 bölü 3 gelmiş olacak. 3K'yı soruyor ya arkadaşlar. Ben komple 3 ile çarpacak olursam 3K eşittir 3 çarpı küp kök 7 bölü 3 olacak. Bakın bu 3'ü içeri atacak olursam 3'ün küpü şeklinde girer değil mi? 7 çarpı 3'ün küpü bölü 3 olacak. Bunları sadeleştirdiğim zaman 9 olacak arkadaşlar. 7 kere 9'dan da 63 olacak. Tabi bunun derecesi 3. Yani küp kök 63 olmuş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci soruya. Şekilde verilen özdeş toplar aynı yüksekliklerden bırakılıp zemine çarpmaları gözlemlenmiştir diyor. Yükseklikleri aynı olacaksa bir kere şunlara HH diyelim. Bu toplarla ilgili olarak yeşil top yere her temas edişinden sonra üzerinde bulunan sayı kök 2 ile çarpmaktadır. Tamam, çarpılmaktadır diyor. O zaman arkadaşlar notumuzu alalım. Çarpı kök 2 diyelim. Anlaştık. Mor top yere her temas edişinden sonra üzerinde bulunan sayı 2 ile çarpılmaktadır. Yani bu da çarpı 2 olacak arkadaşlar. Tamam. Toplar yere eşit sayıda temas etmiştir. Yani biri 3 kere edince öteki de 3 kere etmiş diyor. Son durumda mor topun üzerindeki sayı, şundan bahsediyoruz. Kök içerisinde 2 üzeri 11 olmuş. Şimdi arkadaşlar biz mor topu şöyle bir yazalım. 1, 2, 3. Nereye kadar gidecek bu? X defa yere temas etsin.
O zaman şöyle birinci defa temas ettiğinde arkadaşlar her seferinde 2 ile çarpılmıyor muydu? Evet. Ben bunu 2 ile çarpacak olursam içindeki sayı neydi arkadaşlar? Kök 2. Yani kök 2'yi ben 2 ile çarpacağım. O zaman şöyle olacak. İkinci defa temas ettiğinde 2 üzeri 2 çarpı kök 2 olur mu? 3 defasında 2 üzeri 3 çarpı kök 2. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar bak burada 1 iken bunun üstünde kuvvetinde 1 var. Burada 2 iken kuvvet 2, 3 iken 3. O zaman x iken de kuvvet 2 x olmaz mı? Şöyle olacak. Değil mi? Bu ne diyor arkadaşlar? En son x defa temas ettiğindeki sayı kök içerisinde 2 üzeri 11. O zaman haliyle bu 2 üzeri x çarpı kök 2 ile kök 2 üzeri 11. Bakın bunlar birbirine eşit olmuş olacak. Buradan x'i bulalım. 2 üzeri x çarpı, bakın şuradaki kök 2 2 üzeri 1 bölü 2 olarak yazma hakkım var benim. Eşittir. Bunu da 2 üzeri 11 bölü 2 olarak çıkartabilirim. Bunun derecesi 2 ya. Şimdi buradan da arkadaşlar tabanlara eşitse şurada çarpım durumunda olduğundan dolayı üstleri toplarım. X artı 1 bölü 2 eşittir 2 üzeri 11 bölü 2. Bakın payda eşitleme yapacak olursam 2 üzeri 2x artı 1 bölü 2 eşittir 2 üzeri 11 bölü 2. Tabanlar eşitse üstler de eşittir arkadaşlar. İkiler birbirini götürdü. X'imiz de bu. 5 buluruz. Ne demek yani? 5. defa temas ettiğinde arkadaşlar sayımız bu oluyormuş. Anlaştık. Devam edelim. Buna göre yeşil topun yere temas sayısı mor topun yere temas sayısından, mor topu bulduk. Temas sayısı kaç? 5. Bundan 2 fazla olsaydı yeşil, yani yeşil 7 defa temas etseydi. O zaman yapalım. 1, 2, 3, şöyle en son 7'ye kadar gidecek. Değil mi? Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi içindeki sayı neydi? Yeşil topun 4. dereceden kök 2. Her temasında arkadaşlar neyle çarpılacaktı bu? Kök 2 ile çarpılacaktı. Bunu da kök 2 ile çarptığım zaman o zaman şu mu olacak? Birinci defa çarpıldığı zaman bu. İkinci defa çarpıldığında kök 2'nin karesi bakın 4. dereceden kök 2 olacak. Şu. 3 defa olduğunda arkadaşlar kök 2'nin küpü çarpı 4. dereceden 2 olacak. 7 defa bakın yine buradaki olayı gördünüz yani. 1 iken bakın bu 1. İşte 2 iken şurada kare geliyor. 3 iken küp geliyor. 7 iken de ne olacak arkadaşlar? Şuraya 7 gelecek. Çarpı 4. dereceden kök 2 olmuş olacak. Bunu soruyor arkadaşlar. Yeşil topun üzerinde yani 7. defada bu olmuş olacak. Haliyle bakın şuradaki ifade ne olacak? 2 üzeri 7 bölü 2'dir. Burada gizli 2 var ya. Çarpı bu da 2 üzeri 1 bölü 4 olacak. Çarpım durumda tabanlara eşitse üstlerde toplayacak olursam 2 üzeri 7 bölü 2 artı 1 bölü 4. Payda eşitlersem 2 üzeri 15 bölü 4 olmuş olacak arkadaşlar. Bakın hangisine eşittir? Bakın B'ye eşittir değil mi? Ben bunu aynı zamanda 2 üzeri 15 bölü 4 bölü 4 olarak 15, tabi 4 buraya değil. Şunun altına gelecek. 15 bölü 4 olarak yazabilirim arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız B şık. Bence güzel soru yani.
Evet, geldik 3'e. Yukarıdaki şekil 1'de ibreli terazide boş kabın ağırlığı şekil 2'de ise içindeki 4'er tane x ağırlığı bulunan kabın ağırlığı gösterilmiştir diyor. Bakın boş kap tartıldığı zaman ne olmuş arkadaşlar? Boş kap, bu da K diyecek olursam kabın ağırlığına. Kabın ağırlığı 0 ile 1 arasında değil mi? Bakın tam şu aralıkta. Peki bu boş kabın ağırlığına bir de ne eklenmiş? Bu 4 tane x eklenmiş. Yani kaba 4 tane x eklenmiş. Hangi aralıkta olmuş ağırlığı? 37 ile 50 arasında olmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki K'yı da ben ne arıyorum peki? Bir bakalım. X ifadesinin değeri. X arkadaşlar. O zaman ben ne yapacağım? K'yı kaybedeceğim. Şuradaki bilgiyi bunun altına yazacak olursam 0 ile 1 arasında bunları ne yapayım arkadaşlar? Şimdi K'ları ben götüreceğim ya. K'ları ben götüreceğim için eksiyle çarpayım. Bakın eksiyle ne yapayım arkadaşlar? Çarpayım. Tamam. Eksiyle çarptığım zaman ne olacak arkadaşlar bu? Eksi K işte 0 eksi 1 olmuş olacak. Eksi 1 burası da 0 olacak. Taraf tarafa toplarsam K'lar birbirini götürür. 37'den 1 çıkarsa 36 küçüktür. 4x küçüktür. Ne olacak arkadaşlar? 50 mi olacak? Evet, 50'den de küçük olmuş olacak. Buradan da x arıyorum ben. 9 küçüktür, x küçüktür. Burada ne olacak arkadaşlar? 50'yi 4'e böldüğüm zaman da 12 efendime söyleyeyim küsür gelmiş olacak. Değil mi? Tamam. X hangisi olabilir diye soruyor. Köklü olarak var arkadaşlar. Köklü olarak da bakın ne olacak? Ben bunların kökünü alacağım zaman 91 demek kök 81 demek. 12 küsür demek de 12 olsa kök 144 demek arkadaşlar. 144'ten yani küçük olacak. Değil mi? Tamam. Tabii 100, şimdi 12 küsür olduğu için bu 144'ten de arkadaşlar büyük olacak haliyle. Değil mi? Şimdi bakalım hangisi olabilir diyor. Bu 2 kök 5 arkadaşlar kök 20 demek. Kök 20 zaten bu aralığa düşmez. Bu da arkadaşlar kök 50 demek. Bu da aralığa düşmez. Bu kök 63 demek yine düşmez. Bu da kök 75 demek yine düşmez arkadaşlar. Bakın bu kök 90 demek bu aralığa kesinlikle ama kesinlikle düşer. O yüzden E şıkkı olabilir. Tamam. Geldik dördüncü soruya. Aras dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuyu ok yönünde itiyor. Kutunun orta noktası A noktasını geçtiği anda kutu devriliyor. Kutunun orta noktası. Anlaştık arkadaşlar. Kutu ilk kez kırmızı boyalı kısımda devrildiğine göre. Yani demek ki orta noktası buraya bir yere denk geliyor değil mi? Bu kırmızı arasında bir yere denk geliyor arkadaşlar. Anlaştık. CD X ifadesinin değeri hangisi olabilir diyor. Yine olabilir dediği için burada bir aralık bulmaya çalışacağız. CD dediği arkadaşlar şurası mı? Burası. Değil mi? Yani ben buraya x'miş arkadaşlar. O zaman bunun yarısı ne olacak? Yarısı x bölü 2. Ne ile neyin arasında? Bakın şu kök 10 ile Burada 2 kök 3'ün arasında. Kırmızı bölge buraya denk geliyor ya arkadaşlar. 2 kök 3. Yani bu da arkadaşlar kök 12 mi yapar? Tamam. Kök 10 ile kök 12 arasında. Peki ben x'i arıyorum. O zaman ne yapacağım ben? 2 ile çarpacağım. 2 ile çarparsam her tarafı 2 kök 10 x 2 kök 12 olacak arkadaşlar. Değil mi? Tamam. X bu aralıkta. Yani bu aralıkta olan hangisi? Bakın şunları hepsi 2 kök 11 bak bu aralıkta olur. Gördük mü? 2 kök 11. Bunu böyle göremiyorsan bak bu kök 40'tır arkadaşlar. Kök 40'tır. Şu da nedir arkadaşlar? Kök 48'dir. Kök 48'dir. Burada aynı zamanda kök 12 2 kök 3 ya. 2 ile de çarpınca 4 kök 3. 4 kök 3 de arkadaşlar kök 48 demek. Yani kök 40 ile kök 48 arasında bakın bu kök 44 demek. Kök 44 demek bu aralıkta arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Tamam. Bence buna da bir yıldız atabiliriz. 3 ile 4'e atalım. Hatta şu 3'e de atalım. Ve geçelim 5. soruya. Silindirin yan yüzeyi bakın formülüyle hesaplanır. Ne diyor bu? Taban çevresi çarpı yükseklik aslında değil mi? Taban çevresi çarpı yükseklikle hesaplanıyor arkadaşlar. Silindirin açılmış halde yan yüzeyde arkadaşlar bir dikdörtgen yapmıyor mu? Bakın bunun açılmış hallerinde bizim bilmemiz lazım. Değil mi? Şekilde yarıçapı ve yüksekliği verilen silindirin yan yüzeyi, yani şu dikdörtgen açtığım zaman dikdörtgen oluyor. Kenar uzunlukları verilen kağıtlardan hangisiyle kaplanamaz? Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Bunun yan yüzeyini hesaplayalım arkadaşlar. Yanal alanını hesaplayalım. Taban çevresi çarpı yükseklik ya. Taban çevresi dediğim bakın 2 pi r, pi'yi burada 3 alın demiş. Aldım. R dediğimiz arkadaşlar yarıçap. Yarıçapta 3 bölü 2. H dediğimizde yükseklik. Bakın yüksekliği de 3 olarak vermiş. Buradan ikiler gidecek. Ne olacak arkadaşlar? Yanal alan değil mi? 27 olmuş olacak. Tamam. Yanal alan 27 olmuş olacak. Buna göre verilen kağıtlardan hangisiyle kaplanamaz diyor. Yani arkadaşlar yanal alanı 27'den küçük olanı arıyoruz biz. Değil mi? 27'den küçük olanı arıyoruz. Bakalım E şıkkından bir devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu kök 20 dediğim 2 kök 5 değil mi? Evet. Buradaki ikileri çarptığım zaman yani şurası 4 kök 5 olacak. 3 ile 4'ü çarpıyorum 12. Bir de bunu kök 5 ile çarptığım zaman kök 5'in yaklaşık değeri bakın söylüyoruz değil mi? Kök 2'nin yaklaşık değeri 1.4 küsür. Kök 3'ün yaklaşık değeri 1.7 küsür. Kök 5'in yaklaşık değeri de 2.2 küsür arkadaşlar. Biz bunun 2.2 küsür olduğunu biliyorsak bunları da çarptığım zaman Arkadaşlar ne olacak? Bakın 22 ile şurada 12'yi bir çarpalım. Bakın 44 bir kere 22 4 6 2. 264 mü geliyor? Bakın 26.4 küsür olmuş oluyor. Şimdi haliyle ben şimdi 27 var elimde değil mi? Ben 26.4 küsürlük bir şeyle 27'yi kaplayabilir miyim arkadaşlar? Kaplayamam. Kaplayamam. Bak o ne diğerlerinin neden olmadığını göstermek için sadece bir tanesine bakacağım. D şıkkına bakalım. 3 ile 6'yı çarparsam 18. 18 kök 3. Ben kök 3'ün yaklaşık değerini arkadaşlar 1.4 olduğunu biliyorum ya. 1.7 değil mi? 1.7. 18 ile bakın 17'yi çarpacak olursam ben 56, 126, bir kere 18, 18, 6, 10 ne oldu? 3. Bak 30,6 olmuş oluyor. Benim elimde 27 var arkadaşlar. Ben bu D şıkkıyla bak kaplarım. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir. Doğru cevabımız E şıkkı. Bak şu o kadar önemli ki arkadaşlar. İşlerimizi çok kısaltır. Geldik 6'ya. Geldik 6'ya. Olduğuna göre diyor K artı 2 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarla uğraşmamak için şimdi bunlar bakın 2, 3 paydalara baktığım zaman 2, 3, 6 kaçta eşitlenir? 6'da eşitlenir. O zaman ben arkadaşlar 1, 5 üzeri 1 bölü 6 bunların en küçüğüne ne diyeyim? X diyelim. X olsun. En küçüğü x olsun arkadaşlar. Tamam mı? Küçükten başlayacağız. Haliyle o zaman 5 üzeri 2 bölü 3 ne yapar? 5 üzeri 2 bölü 3. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim hatta. Bak direkt bunun 4. kuvveti olduğunu görebiliyor muyuz? Şimdi 1 bölü 6 ya. 5 üzeri 1 bölü 6'nın ben x olduğunu biliyorum. Bunun 2 bölü 3 olması için arkadaşlar halde burada 6 olduğu için 4 bölü 6 2 bölü 3 eşit olduğu için bak ben bunu 4. dereceden kuvvetini alırsam bunu da 4. dereceden kuvvetini almam lazım. Gördük mü? Yani o zaman 5 üzeri 1 şu ne oldu? 5 üzeri 2 bölü 3 oldu. Değil mi? Yani 5 üzeri 2 bölü 3 de arkadaşlar x üzeri 4'e eşit olmuş oldu. Şu. Burada yazacak olursam x üzeri 4 eksi 1 bölü 5 üzeri 0 zaten 1 arkadaşlar. Paydaya geçtim. 5 üzeri 1 bölü 6 x'e 5 üzeri 1 bölü 2 bunun küpüdür değil mi? Yani x küptür. 5 üzeri 1 bölü 3 x'in karesidir. Artı 5 üzeri 1 bölü 6 da zaten x dedik arkadaşlar. Şu pay kısmında 2 kare farkından x kare eksi 1 çarpı x kare artı 1 yazacak olursam payda kısmında da arkadaşlar ne yapalım? Bakın şurada şimdi buraya biz niye x üzeri 6 yazdık? Bu 5 üzeri 1 bölü 6 x'e eşit olacak. Bak x küple x kare. Bunları da x kare ortak parantezine alırsam x artı 1 mi gelir? Artı şunlar da zaten x artı 1 olmuş oldu. Bakın payda kısmında bir daha x artı 1 ortak parantezine alacak olursam x artı 1 ortak parantezine alacak olursam ne oluyor?
X kare artı 1 gelmiş oluyor. Bu x kare artı 1'ler birbirine götürür. Bakın şurayı da arkadaşlar ben x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde ayıracak olursam bakın buradaki x artı 1'ler de birbirini götürmüş olacak. Pay kısmında sadece ne kaldı arkadaşlar? Bakın k eşittir x eksi 1 kalmış oldu. Ben k artı 2 ifadesini istiyorum ya. Her tarafa 2 ekleyecek olursam k artı 2 eşittir. Sağ taraf x artı 1 olmuş olur. Ben x'e de ne demiştim arkadaşlar? X'e de 5 üzeri 1 bölü 6 demiştim. Haliyle 5 üzeri 1 bölü 6 artı 1. Bunu da köklü olarak yazacak olursam arkadaşlar şöyle 5 üzeri 1 bölü 6 olması için bakın bu 6. dereceden olması lazım. Artı 1 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence buna da bir yıldız atalım. Tamam. Geldik 7. soruya. En kenarlı çokgen içine yazılan A sayısıyla oluşturulan sembol A üzeri 1 bölü n. Yani içerideki sayı neyse arkadaşlar 1 bölü kenar sayısını yaz diyor. Bakın bu içerideki sayı ne? 7. 7'yi yazdım. 1 bölü kenar sayısı. Kenar sayısı ne? 5. O yüzden bu şekilde yazmış arkadaşlar. Anlaştık. Olduğuna göre diyor bu ifadenin eşiti hangisidir diyor. Şimdi bunu yazacak olursam bu üçgen ya. Ne diyordu? İçerideki sayı ne? X. 1 bölü kenar sayısı. Üçgen olduğu için 1 bölü 3. Önünde de 2 var. Şimdi de dışında bir dikdörtgen var arkadaşlar. O zaman bakın bu ne olacak? İçerideki sayımız ne? Bak içerideki sayıyı komple alacaksın. 1 bölü 3. Üzeri 1 bölü kenar sayısı. Bu 4 dikdörtgen olduğu için bu olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi sağ tarafa bakalım. İçerideki sayımız ne? 8 kök 3. Üzeri 1 bölü kenar sayısı. Altıgen olduğu için 1 bölü 6 olacak. Burada biraz bir düzenleme yapalım. Bu 1 bölü 4 hem ikisine de etki edecek. Yani 2 üzeri 1 bölü 4 çarpı 2 üzeri 1 bölü 4 çarpı ne olacak? X üzeri 1 bölü 3 ile 1 bölü 4'ü çarpacağım. Yani 1 bölü 12 olmuş olacak arkadaşlar. Tamam, eşittir. Burada da sağ tarafta da 1 bölü 6 ikisine etki edecek. Yani 8 üzeri 1 bölü 6 çarpı kök 3 üzeri 1 bölü 6 ifadesi gelmiş olacak arkadaşlar. Hatta şu kök 3'ü ben 3 üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazabilirim. O zaman 1 bölü 6 ile 1 bölü 2'yi çarptığım zaman da 3 üzeri 1 bölü 12 yapar. 3 üzeri 1 bölü 12 yapar. Değil mi? Tamam. Bunu da yazdım arkadaşlar. Şu 8'i de burada sol tarafta 2'nin kuvveti var ya. 2'nin küpü şeklinde yazabilir miyim? 2'nin küpünün 1 bölü 6. kuvveti. Tamam. 3 ile de 1 bölü 6'yı çarparsam 1 bölü 2 gelir. Şöyle. 2 üzeri 1 bölü 2. Vallahi yazmamak için ne kadar çaba gösterdim yani bir satırda. Değil mi? Şimdi arkadaşlar Bunu da bu tarafa geçirirsem bölü olarak sol tarafta x üzeri 1 bölü 12 kaldı. Eşittir. Burada 2 üzeri 1 bölü 2 eksi yukarı attığım zaman 2 üzeri 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 olur. Paydalarını eşitlediğim zaman da 1 bölü 4 gelecek. Çarpı 3 üzeri 1 bölü 12 gelmiş olacak. Ben şimdi buradan x'i bulmak için her tarafın 12. kuvvetini alırsam arkadaşlar, 12. kuvvetini alırsam sol tarafta x kaldı. Sağ tarafta da 2 üzeri 1 bölü 4 ile 12'yi çarparsam 3 gelir değil mi? 2'nin küpü kadar. 3 üzeri 1 bölü 12 ile 12'yi çarparsam 12'ler birbirini götürecek. 3 üzeri 1'den 3 kaldı. Buradan x de 24 olmuş olur arkadaşlar. X'i bulduk. Bizden ne istiyordu? Ya hangisine eşit? X'i buldum 24 ya. 24 eksi 8'den ne gelecek arkadaşlar? 16 mı gelecek? Evet. Bu da ne eşittir? İçerideki sayı 16. 1 bölü kenar sayısı. Dikdörtgen olduğu için 16 üzeri 1 bölü 4 olacak. 16 da 2 üzeri 4'tür. Bunun 1 bölü 4. kuvveti. 4 ile 1 bölü 4'ü çarparsam 1 gelecek. 2 üzeri 1'den de 2 gelecek. Ben 2'yi arıyorum yani. Arkadaşlar A şıkkına bakarsam, bakın A şıkkına bakacak olursam 8, içerideki sayı 8 üzeri 1 bölü kenar sayısı. Üçgen olduğu için 1 bölü 3 olacak. 8'i ben 2'nin küpü şeklinde yazarım. Bu da 1 bölü 3. Bu da arkadaşlar 3 ile 1 bölü 3 çarparsam 2 üzeri 1'den 2 gelmiş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Tamam mı? Bence bu da güzel soruymuş ya. Buna da bir yıldız atalım. Ve gelelim 8. ve son sorumuza. A küp çarpı B 48, A çarpı B kare 36 olmak üzere bu ifadenin sonucu hangisine eşittir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Bakın şu A'yı içeri atarken şu dereceyi alıp da içeri girer. Doğru mu? Şu B'yi de içeri atarken şunun derecesini içeri alıp da geçer. Doğru mu? O zaman arkadaşlar bakın şu en dıştaki kök ifadesi dursun. A'yı içeri attığım zaman şuradaki bakın bir kök daha var değil mi bu? A'yı içeri attım ya. O zaman burası A küp çarpı B olmadı mı? Evet, çarpı. Şimdi şu dış tarafta 3 var. Tamam. Burada da arkadaşlar içeride bir kök daha var ya. Niye bir kök daha var? Çünkü B'yi içeri attığım zaman B kare olarak girecek ki B kare çarpı A olmuş olacak. Değil mi? Evet. Şurası da 3'tü. Şimdi arkadaşlar iç içe kökler olduğu zaman burada da 2 var ya. 3 ile 2'yi çarpıyorum 6. A küp çarpı B olmuş oluyor. Çarpı. Burada da iç içe kökler var. Burada 2 var. 3 kere 2'den 6. Burada da A çarpı B kare olmuş oluyor. Bu köklerin dereceleri eşit olduğundan dolayı ben bunları bir tek kök altında yazabilirim. A küp çarpı B çarpı A B kare. A küp çarpı B arkadaşlar biz burada biliyoruz. Neydi bu? 48. Bakın şunun yerine 48 yazacak olursam A çarpı B kare, o da burada vardı sanki. 36. Bakın bu da 36. Bunun sonucu aşağıdakilerden hangisi olur diye şey yapıyor. Şu 48'de 36'yı bir asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Ayıracak olursam 48'i 2 üzeri 4 çarpı 3. 36 da 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi.
Buradan tekrar arkadaşlar bir düzenleme yapalım. İkileri toplayacak olursam 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 3 mü gelmiş oluyor? Bakın buradaki 2 dışarı çıkabilir. Bunlardan dolayı. Bu da arkadaşlar ne kalıyor? Burada 6. dereceden 3'ün küpü ya. 3'ün küpüyle bunu sadeleştirdiğim zaman ne olacak? 3 üzeri 1 bölü 2 yapmış oluyor. 3 üzeri 1 bölü 2 de kök 3 değil mi? Yani 2 kök 3 olmuş oluyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Doğru cevabımız bakın ne olacak? 2 kök 3 ifadesini veren de arkadaşlar kök 12'dir. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.